Evet arkadaşlar, yeni bir vlog serisine hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dayız. Süper Kupa var bugün. Trabzonspor Sivasspor'a karşı oynuyor. Biri şampiyon takım, diğeri de kupayı kaldıran takım.
Otelimizden çıktık. Başka bir otele gidiyoruz, stadyuma daha yakın olan. Oradan öyle kahvaltı yapacağız. Kahvaltıdan sonra da biraz şehri gezeriz.
Yine co-main eventimizde co-guest Miraç Karakurt. Ben bu maçı dört gözle bekliyorum çünkü İstanbul'un büyük bir bölümü zaten Trabzonlu, diğer bölümü de Sivaslı. Bildiğiniz İstanbul kapışması olacak yani.
Derbi.
Biz de ortalarında olacağız Kırşehirli olarak. <laughs> Arayı daha çok kışkırtacağız. Otele giriş yaptık. Direkt giriş yaptığımız gibi kahvaltı yapmaya gittik. Kahvaltımızı da yaptık. Şu an biraz gezelim dedik.
Hala yoldayız.
Evet.
Saati 4 yaptık.
Nişantaşı full çekiyor. Şimdi Taksim'e gidelim dedik. Park yok abi.
Evet, sonunda arabayı park edecek bir yer bulduk. İstiklal Caddesi'ne doğru gidiyoruz şimdi.
İstanbul full çekiyor. Şaşırdık mı?
Vodafone Park'a doğru yürüyoruz. Neden derseniz tabii ki de maç için değil.
Ama bugün de maç var. Kardeşim ve Doğukan'ın Passolig'i Vodafone Park'ta. Onları almaya gidiyoruz.
Bir arabayı biraz uzağa park ettik. Park yeri yoktu. Bayır aşağı gidiyoruz yani. Bunun bir de çıkması var. Kolay gelsin.
Yanlış maça geldik galiba. Hepsi siyah beyaz giyinmiş.
İnişin bir de çıkışı var demiştik. Şu an o çıkıştayız işte. <laughs>
Doğukan, ne yapıyorsun?
Efendim. Otele gidiyoruz.
Bu Trabzon oğlum, bu hiç sağ çeker mi lan?
Vallahi.
<laughs> Trabzon. Trabzon.
<laughs> İlk gördüğümüz Trabzonlulardı. Sivaslı'yı daha hiç görmedik.
Sivaslılar adamdır. Trabzonlara da her yer Trabzon'dur. Hasmey.
Nada. <laughs>
Trabzon tarafına girdik.
Görgü bayrak at görgü.
At görgü, biz Sivaslıyız abi.
<laughs> Oğlum adamlar maçı kadırgaya çevirmiş.
Horon Tepay. <laughs>
<laughs>
Aç mısın? <laughs>
Akşam yemeğini de yememiştik zaten gelmişken.
Kaç tane babası?
3 tane köfte, 3 tane ayran. Ne kadar abi?
Nasıl, iyi mi?
Ekmek. <laughs> Makineler arızalı, o yüzden Recep hala giremedi. Evet Recep, stadyuma girdik. Çok farklı bir atmosfer var bu sefer. Kendi blokumuzdan çıktık. Başka bir yere oturduk çünkü oturacak, ayakta duracak hiçbir yer yok.
Buradan ambiyansı size daha güzel gösterebiliyoruz. Karşımızda Trabzon, yanımızda Sivas.
İki takım da sahaya çıkıyor. Evet, hakem birazdan maçı başlatacak. Evet, hakem maçı başlatıyor. Ben böyle bir uğultu duymadım daha Reç.
Evet. Bağırmamız lazım.
Atmosferi nasıl buldun Reç?
Atmosfer bence arenada, Vodafone'da falan nerede olursa olsun daha güzel olabilirdi. Burada çok uzak. Atmosfer iyi yani ama iki taraftar da muhteşem.
Sivasspor da zaman zaman tehlikeli ataklar yapıyor yani. Şanlı Sivasspor. Oo. Sivasspor'dan tehlikeli bir atak.
İlk şut geldi Sivas'tan.
Yuuu!
Taraftar müthiş. Maç pek müthiş değil. Ama açılır daha ya.
Trabzonspor 1-0 öne geçiyordu neredeyse.
Cornelius olması lazım. Kafayı çaktı. Son anda defans. Bu arada Miraç nerede diye soruyorsanız. <laughs>
<laughs> Büyük Sivas.
En büyük Sivas. Her zaman her yerde en büyük Trabzon.
Her zaman, her yerde en büyük Trabzon. <laughs>
Çıktı çıktı. Çıktı çıktı.
Gol! Trabzon gol attı. 1-0. Uy! <laughs> Evet.
38. dakika. Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Hakem ilk yarıyı bitiriyor. Evet, ikinci yarı başladı.
Uy! Trabzon 2-0. Trabzon coştu, coştu. Bakalım Sivas cevap verebilecek mi? 58. dakikadayız. Sivas coşuyor. 3 dakika sonra 61'e gireceğiz.
Evet, bakalım Trabzon ne yapacak? Evet, Trabzon 61. dakikaya girecek.
Onun hazırlığını yapıyorlar ve Sivas karşılık veriyor.
Çok güzel bir görüntü var.
Penaltı.
Penaltı. Evet. Naim'in kardeşi Doğucan Haspolat oyuna giriyor.
Yani 5 de çok ağır oldu ya. Sivaslı arkadaşlarım var benim hepsi. Sivaslı arkadaşlarım var benim hepsi.
Mutlu. <laughs> Mutlu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ve maç da bitti.
Evet. Hakem maçı bitirdi. Kupanın sahibi Trabzonspor.
Tebrikler Trabzonspor.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi unutmayın. Bak unutuyorsunuz beğenmeyi. Videolarımıza çok az beğeni geliyor. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz.
Abone tuşuna basın artık.
Yorum atmayı da unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Ciao.